İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'e açılan noktasında iki tane yerleşim yeri vardır. Bunlardan Asya'dakine Anadolu Kavağı, Avrupa'dakine ise Rumeli Kavağı adı verilmektedir. Kavakların yetiştiği yerler rüzgarlı ve akıntının çok fazla olduğu yerlerdir. O zaman bu yerlerde balık tutmak imkansızdır. Burada balık tutamazsınız. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere balık kavağa çıkınca deyimi bu hikayeden hareketle ortaya çıkmıştır. Aslında bu deyim başlangıçta daha çok İstanbul ve çevresinde kullanılmıştır. Ancak gitgide Anadolu'nun diğer yerlerinde de söylenile gelmiştir. ÖSYM deyimleri çok sever. Y K S iki bin yirmide de ikinci soruyu buna ayırmıştı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Cebinde akrep varlar, Hinoğlu hinler havada uçuştu. Ama biraz böyle hikayeleri de bilirsek deyimleri anlamamız artık daha kolay bir hal alacak. Ben de bundan sonra size ara ara deyimler videoları çekeceğim ve hikayeleriyle anlatacağım. O zaman başta da anlattığım bu hikayede balıklar kavak ağacının olduğu, akıntının çok olduğu yerlerde balıkları tutmak imkansız. O zaman balık kavağa çıkınca deyimi de gerçekleşmesi imkansız olan durumların, durumlar karşınıza çıktığında kullanılacak. Gerçekleşmesi imkansız olan durumlar gerçekleşecekmiş gibi hissiyatı oluşturduğu durumlarda bu deyimi görmeniz mümkün olacak. Peki ikinci deyime geçiyorum. Eski çamlar bardak oldu. Şu sınava hazırlık sürecinde babanızla bir gün oturuyorsunuz ve çıkmış sınav sorularına bir bakalım dediniz. Türkçe sorularını açtınız. İşte iki bin ondan iki bin yirmiye kadar böyle on senelik bir geçmişe gittiniz. iki bin onda orta düzeyde sorular. İlerliyorsunuz iki bin on beşler, iki bin on sekizler, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi. Gittikçe soruların zorlaştığını görüyorsunuz. Ve babanız birden durup diyor ki size, kızım ya da oğlum, artık eski çamlar bardak oldu. Artık zaman değişti. Nesil değişti. Yeni nesil sorular geldi. Bu tarz sorular, iki bin ondaki gibi sorular gelmez. Daha da zorlaştı diyor. İşte bu deyimin anlamı arkadaşlar zamanla bir takım şeylerin değişmesi ve eskiye çok da rağbet edilmemesi durumunda kullanılıyor. Peki dilli düdük, Mabel Matiz'i soran adamlar Tarkan'ın dilli düdüğünü niye sormasınlar dedim. Ben de o deyimi ekledim. Tarkan'ın biliyorsunuz ki Dilli Düdük diye bir albümü var hatta arkadaşlar ve yayınlandığı dönemde T D K'den ödül almış bir albümdür. E, dinlemenizi de tavsiye ederim. Baştan sona kadar şarkısında Tarkan ne yapıyor? Atasözleri ve deyimleri kullanıyor. Pireyi deve yaptı, dilli, dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor diyor. Ve dilli düdük ne demek? Şimdi ben de size soruyorum. Ne demek olabilir? Bakın şöyle bir düşünün. Belki bir paragrafta da karşınıza gelecek bu. Düdük çalıyor ve çok sesli değil mi? O zaman dilli düdük, dili düdük gibiymiş, çok konuşuyor. Çok konuşan kimseler için kullanılan bir deyimdir. Lütfen not alınız. Evet, gel buraya. Yüzü kasap süngeriyle silinmiş. Şimdi şöyle düşünüyorum, ne demek bu ya falan diyorsunuz galiba. Yüzü kasap süngeriyle silinmiş. Şimdi kasap süngeri bayağı kirli falan, şu an böyle hayal bile etmek istemiyorsunuz eminim ki. O zaman bir adamın yüzünü alıyorsun, bu süngerle siliyorsun ama adam arlanmıyor hala. He. Arlanmayacak, uslanmayacak kimseler için kullanılır ve önemlidir. Fincancı katırlarını ürkütmek. Burada da arkadaşlar biraz böyle yetki bakımından yüksek olan kimselere onların istemediği şekilde davranıyorsanız eğer, fincancı katırlarını ürkütme, yetkileri fazla onların aman ha falan gibi ifadeleri duyabilirsiniz. O zaman bu tip durumlarda kullanılan bir deyim olarak karşımıza çıkıyor. Jurnal etmek. Ne demek acaba jurnal etmek? Şimdi jurnal aslına bakarsanız Cemil Meriç'in de bir kitabının adı. Kelimenin anlamıyla bu deyim hiçbir şekilde örtüşmüyor. Onu söyleyeyim. Şimdi siz düşünün, ne olabilir jurnal etmek? Bir kimseyle ilgili olarak yetkililere kötüleme yazısı vermek demek. Aslında bir kişiyi kötülemek anlamına geliyor. Böyle e, sanki daha olumlu bir hissiyat uyandırabilir size. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar, sorularda kullanılabilir. Kötüleme yazısı vermek anlamında kullanıyorum. Evet, K P S S'ci hocalarım çok fazla video istiyorsunuz benden iki bin yirmi K P S S için. E, iki bin yirmi videoları tabii ki geçerli ama şu deyimlere lütfen dikkat edin. Çünkü K P S S'de de bu tarz bir soru bekliyorum. Zorluk seviyesi de zaten K P S S Türkçenin de zor geleceğini söyledik defalarca. Peki geldim Hinoğlu Hine iki bin yirmi Y K S sorusuydu arkadaşlar. Güzel de bir soruydu. Ne demektir Hinoğlu Hin? Çakal kimseler için kullanılır. Hatta şöyle yaparsınız yani, hinlik yapma, hin düşünceler besleniyorsun, besliyorsun gibi ifadelerde kullanabilirsiniz. Kurnaz, çakal kimseler için kullandığımız bir deyimdir.
Yeniçerilerin bozulmaya yüz tuttuğu dönemlerde buluttan nem kapma halleri vardır. Hepiniz bilirsiniz bunu tarihten. En isyancı topluluk. Ve gün ikinci Mahmut döneminde bayram ayın on beşine denk gelmiş. Yeniçerilere baklava ikramı da on beşinde değil de bir gün sonrasında yapılmış, on altısında yapılmış. Hemen sızlanmaya başlamışlar. İşte bahşişlerimiz bir gün gecikti. Hoşnutsuz kalmışlar durumdan. Ve bunun üzerine de hoşafın yağı kesilmek deyimi ortaya çıkmış. İşte o günden bugüne ne zaman böyle olmayacak durumlarda sızlanan kimseler ya da ince çekirdeğini bile doldurmayacak olaylarda hemen tepki gösteren kişiler, kırılgan kişiler için bu deyim kullanılmış. Ama biraz daha bu deyimi size açmak istiyorum. Biraz daha gözünüzde canlandırmak istiyorum unutmamanız için arkadaşlar. Yeniçerilerin yemeklerini hazırlayan bir aşçı var ve bu aşçı yemekleri koyarken önce sulu yemekleri koyuyor. İşte çorbayı ya da ana yemeği koyuyor. Ardından aynı kepçeyle, kepçeyi temizlemeden hoşafı koyuyor. Ve bunu fark eden Yeniçerilerden bir tanesi aşçıyı bir gün uyarmak istiyor ve diyor ki sen bu şekilde yaptığın için hem hoşaf çok kötü gözüküyor, aynı zamanda yemeklerin tatları da birbirine karışıyor. Bunu böyle yapma. Sonra aşçı durumu anlıyor ve bir sonraki seferde yemekleri koyarken önce hoşafı temiz kepçeyle koyuyor, ardından da yemekleri doldurup servis ediyor. Sonra Yeniçeriler isyan edecekler ya, hemen şunu söylüyorlar. İşte hoşafın yağı da kesildi, biz yağlı hoşaf isteriz şeklinde isyana teşvik ediyorlar topluluğu. Bunun üzerine de bu deyimin ortaya çıktığı düşünülüyor. Yani olmayacak durumlarda isyan eden, tepki gösteren, olmayacak durumlara tepki gösteren kişiler için hoşafın yağı kesilmek deyimini umarım unutmazsınız artık bu hikayeden sonra arkadaşlar. Peki ahfeşin keçisi ne demek sorulsa gerçekten pek çok öğrencinin yapacağını düşünmüyorum ve eleyici düzeyde de bir soru olur arkadaşlar. Şimdi ne demek olduğunu bir öğrenelim. Ahfeşin keçisi her duruma tamam diyen kişiler için kullanılır. Durumun onun için olumlu ya da olumsuz olması önemli değil. Her şeye, her yetkiye, her duruma tamam diyen, salla başını al maaşını cinsten insanlar vardır. Bunu siz de biliyorsunuz. İşte bu tip durumlarda ahfeşin keçisi deyimi kullanılır. Sorularda eğer size deyim verip yanına biliyorsunuz ki ikinci soruydu Y K S iki bin yirmide deyimi veriyor, yanına açıklamasını veriyor. Hangisi yanlıştır tarzı sorular. Tabii ki paragraf şeklinde oluşturuluyor ama sizin bu deyimin anlamını bilmeniz bu noktada çok önemli. Ne yapıyor? Anlamını hemen yanına veriyor. Bunu bileceğiz. Peki tazıya muska yazmak ne demek? Bir düşünün bakalım ne demek olabilir? Çok değişik de bir deyim aslına bakarsanız.
Bu deyimin anlamı da şudur arkadaşlar. Tazıya muska yazmak, daha böyle çıkarcı kimselerin iyi niyetli insanları kullanmak amacıyla yaptıkları durumlarda, onları onlardan çıkar sağlama gözettikleri durumlarda kullandığımız bir deyimdir. O zaman siz şıklarda iyi niyetli kimse, kimseleri kandırma yoluna gitme ya da çıkarcı kimselerin kendilerini düşünüp hareket etmeleri gibi durumları şıklarda görürseniz hemen tazıya muska yazdırmak deyimi aklınıza gelsin arkadaşlar. Peki bugünlük deyimlerle ilgili dersimiz bu kadardı. Bu tip videolar istiyorsanız lütfen yine belirtin. Daha farklı deyimler ya da benim bu videoda yer vermediğim deyimler varsa sizler de bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki yorumlar kısmına yazdığınızda onları hem cevaplıyorum yapamadığınız sorular varsa hem de beraber de e, görmüş oluyoruz. Bugünlük ders bu kadardı ama dersi dinledikten hemen sonra ne yapıyoruz? Not alıyoruz mutlaka deyimlerin anlamını ve bu anlattığım hikayeleri de aklınızda kalması açısından, çünkü çok fazla deyim var arkadaşlar ve bu şekilde çok anlamı da bilinmeyen ve ilk etapta zihninizde oluşamayacak, cevabı oluşamayacak deyimleri ben böyle derslerde vermeye çalışacağım. Paragraflarımızın içinde kullanacağız. Bunları not almanız bizim için önemli. Peki o zaman ne yapıyorsunuz? Önce hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun dışında dersi beğendiyseniz de beğene tıklamayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.